Hadi bunları da açalım. Genç Pet kitabı. Ölümcül gücün yüzüğü. Hepinize merhaba arkadaşlar. SCA Game kanalına hoş geldiniz. Metin2 TR Türkiye'nin yepyeni bir bölümünde karşınızdayım dostlarım. Gördüğünüz gibi geçen bölümün sonunda eski çarıma geçmiştim. Geçtim. Birazdan yanıma şeyi de çağıracağım. Neyi çağıracağım? Şamanımı da çağıracağım. Bu çar evli. Onu da buldum hesabını. Abime sordum. Sağ olsun o hatırladı, söyledi. Şimdi güzel şekilde bir eventlerimiz var. Hemen eventleri de size göstereyim. Şöyle bir ganimet etkinliği var. Yine metinlerden düşüyormuş bunlar. Bunları açıyormuşuz. İçinden değerli ödüller yapıyormuşuz. Bir de çiçek çocuklar diye bir şey gelmiş. Bunlar. Bunlardan da inşallah düşüreceğim. Ne diyor? Nereden düşecek bilmiyorum. Metinlerden düşür herhalde. Hiçbir fikrim yok. Sohan'dayım. Biraz önce bol bol metin buluyordum ama son girdiğim CH'de bir tane bulabildim. Normalde iki tane oluyor burada ama şeytan metni.
Chime.
Bakın şu an bu CH'de hiç yok galiba. Kesmişler diye düşünüyorum.
My track from the album is called Photo, to describe something light, usually used for moths or creatures like that.
Bu arada şeyimin adı da karımın adı da Lolita. Gördüğünüz gibi. Bayağı da güzel bir isim koymuşuz zamanında. Büyük ihtimal abim koymuştur. Bunu ben koymam yani.
I took to the meaning around and
Lolita diye isim koymam. Ben böyle güzel alıcı bir isim koyarım.
my track, which is about improvement, a better version of yourself.
Yani böyle ürpertici bir isim koyarım. Lolita ne abi?
So for that reason, the track has an uplifting feel.
O yüzden şu elimdeki dolunaya gelelim. Bu da abimin arkadaşının dolunayı ödünç olarak aldım.
Yeah, enjoy.
Efsane bir şey. 3K'ya kadar vurduruyor bize ve çok rahat şekilde metin kesebiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bu çarın petini tekrardan canlandırdım. Yarım günlük olarak oldu. Herhalde yarım gün veriyordu protein lokması yanlış hatırlamıyorsam. Efsane bir pet gerçekten. Efsane şekilde HP'mizi ve defansımızı arttırıyor. Ve bu CH'de harbiden metin yok. Koku alıyorum. Birileri kesiyor galiba. Evet. Evet, sonunda bir tane buldum gördüğünüz gibi. Metni de rahat kesiyor. Çok zor şekilde kesiyor diyemem yani. Çok da salladığı söylenemez ama bence gayet iyi bir hasar. 2.5K. Bu arada ben 3K yanlış söyledim arkadaşlar. 2.5K. 1500 deliciyle vurduğu için o şekilde ama ikisiyle birlikte vurursa 3K'yı görür tabii ki de. Umarım da görür yani. Bu arada bir tane de okey kart setimiz olmuş gördüğünüz gibi. Şöyle 1-2 orada. Baya baya kasabileceğimi düşünüyorum ben bu event boyunca. Şeye gitmeyi düşünüyorum. Şamanla birlikte kesebilir miyim bilmiyorum fakat Düğüm Hamına, Düğüm Paper'a gitmek istiyorum ama zor olması gerek. Ama yine de at skillimiz bakın böyle kaçabiliyoruz. O yüzden olabilir, neden olmasın. Bence olur yani. Hiç belli olmaz. Şu an Ejderha Taşı Partisi görevim de var. O da bir bitsin. Diğer çarda 5 tane var hatırlıyorsanız. Böyle hızlı hızlı kasacağım. Diğer çarı atacağım. Onu da kasacağım. Günlük böyle Kordorakonosları biriktireceğiz. Böyle şey çıkartmaya çalışacağız. Antika çıkartmaya çalışacağız ki Antika Yakut da iyi para ediyor. Onları satmaya çalışacağız. Şeyden dolayı da bu arkadaştan dolayı da güzel güzel itemler düşüyor gerçekten. Çiçek tohumları düştü bu arada bakın. 5 rastgele filizden birinin yetiştiği çiçek tohumları torbası demiş. Aa, çiçek çıktı.
10 tane nergis, bir tane... Aa, tamam, şimdi çözdüm. Şimdi çözdüm. Bol bol metin kesmemiz gerekiyor o zaman. Bunları biraz yapması zor olacak ama yaparız herhalde. Bakın burası benim en sevdiğim yer. Şöyle de göstereyim. Burada bir tane katil metni olur arkadaşlar. Katil miydi onun ismi ya? Tam hatırlamıyorum ama. Ve her şeyde burada sabit olarak çıkar. Yani bir yerlerde çıkar. O yüzden bu bölgeyi çok seviyorum. Umarım şamanla birlikte de o metinleri kesebilirim. Ama onun öncesinde umarım metinler vardır. Metni görmesi de bazen zor olabiliyor. Çok fazla canavar olduğundan. Mor bir metin. Görürseniz bana söyleyin. Çünkü benim gözlerim bazen gerçekten görmüyor. Ha, gördüm bak. Gördüm. Ölüm metni. Katil değil, ölüm metni bu arada. Şamanı da yanıma getireyim. Bakalım bunu kesebilecek miyiz? Yani şu an için hiç zorlanmadım gerçekten. Pota elim birkaç kere gidiyor diyebilirim. Pot da gidecektir tabi. Gitsin abi. Hiç sıkıntı değil. Pot zaten metnin kendisinden düşüyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hadi bakayım rahat kesebilecek miyim? Çok merak ediyorum. Ama şu ana kadar rahatım yani. Böyle bir fazla bir topluluk gelsin bakalım ne olacak, ne bitecek. Evet, canımızın indiğini şu an görebiliyorsunuz. Şu an spamlıyorum. Umarım klavyenin sesi sizleri rahatsız etmiyordur. Şu an hava kılıcım da söndü zaten. Şöyle bir gidelim. Hava kılıcına basalım abi. Uzaklaşalım. Tekrardan şöyle bir içeri doğru girelim. Kaça kaça bile olsa bunları çok rahat şekilde kesebiliyorum şu anda gördüğünüz gibi. Bence çok iyi bir şey abi. Çok iyi bir şey. Bu dolunayın da emeği çok büyük. Buradan Mücübe'ye çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Bakalım keselim içerisinden ne atacak bize. Ne attın lan? Bir şeyler attı ama. Beceri kitabı görüyorum. Ejder Ateşi Parçası, Ejder Ateşi Parçası. Beceri kitabı tabii iyi bir şey atsa güzel de atmıyor abi. Bir an metin yok sandım. Vallahi billahi. Ve aa çıkmış. Aa çıkışa bir daha basınca tekrar çıkıyoruz diyor değil mi bu? Bak unutmuşum ben onu. Bu arada bu çiçek tohumları şeyden düşüyor. Slotlardan abi. Daha metni kesmedim. Bakın yere bir tane düştü arkadaşlar. Şu metni bir keselim bakalım içerisinden ne düşecek. Güzel bir şey hadi. Şöyle art 4 falan bir hız taşı atsa da keşke. Gönlümüz şenlense ama işte olmuyor abi. Kake'ye gerek yok. Oo, HP absorbe çok güzel. Evet. Bu arada bunu da artı 6 yapacağım inşallah. Yapmam lazım, güzel olur yani. Açtım. Zambak filizi çıktı bu sefer de. Güzel.
Sabahın erken saatleri ve kestiğim ikinci metinden arkadaşlar. Hop, hava kılıcı BK düştü. Gelin bunu bir okuyalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ya başarılı desem de üçünü de denedim bu arada. Yani keşke başarılı dese de kaç tane kaldığını bilsek ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi açalım. İki tane çiçek şeyim oldu bu arada. Zambakla ayçiçeği. Daha daha birikiyor. Şöyle göstermek gerekirse. Baya baya. Okçu da vereceğim birazdan bir yolu. Ama ilk önce şu soğandaki metinleri bitirmek istiyorum.
Arkadaşlar bir tane ne düşürdüm? Şöyle bir tane kutsama kağıdı düştü. Gelin iki tane de başlangıç kitabı varken şu zırhı tekrardan bir artı 6'ya deneyelim. Oo güzel. Artı 6 oldu. Bir nesneyi güçlendir görevi tamamlandı dedi. Hani neredeymiş o?
Bir nesneyi güçlendir. Ne? Aa! Kor verdi be. Ha, üstüne koyulmuyor ama. Bir tane görev, bir tane şey yaptım, artı bastım. Bunu verdi. Bu ne? Tüm günlük görevleri, olta eğitimi. Bir iksir alırsın dedi. Bir iksir sandığı alırsın dedi. Olta eğitimi yapmamız lazım. Bir nesne üret diyor. Savaş alanında oyuncu öldür diyor. Ha, bir şey daha yaptım. Ne verdi? Bir şey verdi mi bilmiyorum. Neyse olsun. Gelin şu kutuları da açacağım ama şunu bastık zaten artı 6 oldu. Güzel. Şunları da bir açalım. İçerisinden neler çıkacak çok ama çok merak ediyorum. Nergiz'den başlayalım. Aa. Ha? Başarısız olabilir falan dedi. Bir tane daha Nergiz çıktı. 12 saat boyunca daha fazla tecrübe kazan. Diğer Nergizlerle seviye 5'e kadar yükseltilebilir. Ne oluyor abi ya? Evet, bir tane gördüğünüz gibi hop altın okeyimi aldım arkadaşlar. Daha iki tane daha var. Bakalım bunlardan ne alacağım. İkinciden gümüş arkadaşlar 300 puanla. Bundan da gördüğünüz gibi bir tane gümüş okey aldım arkadaşlar. 2 gümüş bir altın aldım. Aslında para gelir buradan. Fakat şu gümüşleri gelin bir açalım beraber. Birincisinden güneş özütü 100.000 var. Diğerinden Kordrakonis soylu. Ne çıkıyormuş? İşlenmemiş ile ender sınıfları arasında mat bir taş içerir diyor. Okey sandığımızdan da beyaz inci. Ne kadar ettiğini bilmiyorum ama beyaz inci çıkması belki güzeldir. Bilmiyorum, emin değilim arkadaşlar. Hiç emin değilim. Arkadaşlar şimdi maymun zindanına geldim. Burada şey yapmaya çalışacağım. Bir tane etkinlik var biliyorsunuz. Bir şeyler veriyor. Ondan düşürmeye çalışacağım. Of, öfkeyi de yakamadım ama olsun. Öfkeyi yakamadık ama ölmeyiz umarım. Ne yaptı? Liderin kitabı artıra bakın. Bu da etkinlik arkadaşlar. Efsane bir kitap. %100 3 saat boyunca gruba şey veriyor. Grubun lideri kullandığı zaman. Bunu 30 level çarlar kasmak için kullanacağım tabii ki de. Çünkü 30 level çarlar çok işimize yarayacak kutsama açısından. Şu zırhı artı 9 yapmak için. Şuraya geliyorum abi. Kestikten sonra zaten kimse gelmiyor buraya. Buraya geliyorum. Bunu bir basıyorum beyler. Çiçek tohumu kasıyorum bayağı bir. Çiçek tohumları bakın 4 tane düşmüş buraya bile buraya geleli. Bakayım 10 olan var mı? Hop inci çiçeği. İnci çiçeğinden ne çıkıyor acaba? Açıyorum arkadaşlar. 3 tane mor iksir. Heh, ben de bir şey çıkacak sandım ya. Olmadı bu abi. Olmadı, sevmedim. Çiçek tohumu. Bakın güzel ETP falan da düşüyor. ETP görevi şimdi bitecek. Kaç? 11 tane kor var. Diğer çağda 5 tane var depoda. 16, 17. Hadi bunu da 2 tane sayalım. <laughs> 18 tane, 19 tane korumuz var şu an. Diğer JH'deyim. Zaten 9 tane JH var abi. 9 tane maymun lordu demek bu. Ve maymun lordu kısa sürede diyecektim ki kutsama kağıdı düşürdük arkadaşlar. Kısa sürede spawn oluyor. Hemen tekrardan çıkıyor yani bunlar.
O yüzden bayağı bir kasacağızdır. Burada maymun yumurtası da kastım. Hatta pazara koymuştum ama gitmemiş. 3 tane falan maymun yumurtası var. 2 veya 3 tane, yanlış olmasın. Basmayacağım bu sefer. Şöyle kendileri ya da basayım bir tane ya şöyle. Bir tane basayım, hepsi toplansın. Şundan kasalım bayağı. Bu güzel oldu. Artı 7'yi deneriz. Hatta şu an var mı itemim? Ha, kılçığım yok. Kılçığım olsa denerdik. Bakın şimdi iyi izleyin abi. Şöyle bir tane yapıyorum. Şöyle bir tane yapıyorum. Bu arada oyundan attı. Şöyle hemen şunları bir şey yapayım. Ölmem herhalde, sanmıyorum yani. Çar şu anda yeterince iyi. Maymun orada varmış. Tamam, sıkıntı yok. Doğru C'ye girmişim. Keselim şunu da içerisinden. Bu arada ruh taşı da atabiliyor. Onu da söyleyeyim içerisinden. Tabii şu an atmadı ama. Bol bol at madalyonu kasılıyor. Burada bir saat farm yapsam herhalde bir 100 tane at madalyonu kasarım yani. Ama önemli olan tabii ki de burada maymunun ordunu kesmek. Ve benim düşürmek istediğim o değişik kutudan. Yankla açılıyormuş. Daha doğrusu beğenmezsek içinden çıkan şeyi, yankla çıkan şeyi değiştirebiliyormuşuz arkadaşlar. İçinden çok güzel şeyler çıkabiliyormuş. O yüzden onu çıkartmayı deneyeceğim yani. Şurayı tekrardan ben süpüreyim.
Yo, Domestic to be on the NCS album Forever is a with a high energy vibe.
İyi izleyin, bundan yumurta geliyor abi. Benim hissettiğim zaman sürekli gelir. Birazcık geç geldi maymun orada ama olsun. Şşş, ölüyor muyuz? Ölüyor muyuz? İşlemiyor sanki vurduklarım adamlara.
To create a catchy song with some fresh sound design.
Allah Allah.
I'm really happy with the final result.
Allah Allah. Sersemletmek iyi bir şey değil galiba arkadaşlar. Çünkü sersemleyince hasar yememeye başlıyorlar. Ve şu an dediğim şey düşmedi. Şu an eldiveni taktım arkadaşlar. Acaba eldivenin bir karı olacak mı bize? Çok merak ediyorum. Şöyle iki tarafta da basayım. Şu an ölmek istemiyorum. Bir şey olur diye şunu tekrardan basayım. 3 tane, 4 tane ejderha taşı parçası düştü bile arkadaşlar. Şu an işiyor. Yere bir şeyler düşüyor fakat pek göremedim. Şeyi de kestik mi? Yok, onu daha kesmedik. Lord'u da kestik şimdi. Abi kesinlikle işliyor. Benim bu çarı şey hale getirmem lazım. Kızıl Orman'da metin kesebilecek hale getirmem lazım. Belki şu an kaça kaça keser şeyleri ama. Maymun yumurtası bu arada bakın düştü. Düştü abi. Demek ki eldiven gerekiyor. Altıgen eventi başlamış bu arada. Görüyorsunuz altıgen düştü bir tane. Burada altıgen kasabilirim. Altıgen içinde neler çıkıyor bilmiyorum ama. Evet, oturacağım burada altıgen kasacağım. Bir maymun yumurtası daha. Bu sefer eldiven takmadım gördüğünüz gibi. Aynen. Bir tane de maymun yumurtası düştü. Site eldiveni olsa bile şu eldivenin ne kadar işe yaradığını biraz önce gördük bence. Pot almak için indim arkadaşlar aşağı. Şöyle iki tane de kılçık aldım. Zırhımızı bir artı 7'ye deneyelim bakalım. Belki artı 7 olur. Bu şekilde kullanmak daha güzel olur. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet, tekrardan artı 5. Hop.
Arkadaşlar ara verdim ve altıgen şeyini yapamadım. Etkinliğini. 11 tane altıgenimiz var. Gelin bir açalım. Kırık porselen falan filan. Kaplan postu. Dikey alana ihtiyacım varmış. Şöyle yapsak. Şöyle açsak. Şöyle. Allah'ım.
Herhalde açarız şu an. Hop hop. Bilgi kralın eldiveni falan. Yani boktan püsürük şeyler çıktı gördüğünüz gibi. Bir tane gümüş okey yaptım. Oo, Koridor Soru'dan bir tane daha çıktı. Onları bir süre sonra fazla fazla açacağım. Toplu şekilde açacağım arkadaşlar. O yüzden kalsın bunlar abi. Bunu atalım. Ayrıca şunlar var. 20 tane kasmıştık. Bir açalım bunları bakalım. İşimize yarayacak şekilde çıkacak mı? Bir tanesi 18 olmuş. Ayçiçeği. Ayçiçeği kutusu. İçerisinden liderin kitabı artılı. Bundan bir sürü birikti abi ya.
Dostlarım, Kızıl Orman'a eldiven düşürmeye gideceğim. Fakat öncesinde çok küçük geliştirmeler ve şebnem almam gerekiyor. Şöyle 10 eme 31 ortalama bir zehir buldum. Yani üzerimizdeki 10 emiş. 3 ortalama verir. Birazcık da STR verir. Bence hiç ama hiç fena değil. Bunu alayım. Envanterde boş alan yokmuş. Bunu şöyle alayım arkadaşlar. Birkaç lonca demircisinde artı 4'e kadar atmayı da deneyeceğim. Onu da <laughs> söyleyeyim yani. O şekilde ya da önemi yok aslında ya. Çok da artmayacak çünkü. Şöyle artı 1'e kesin geçiyor mu? Gelin bir bakalım ilk önce. Geçiyor mu?
Started with Harley version of the track, immediately inspired us rewriting the goal was to potentiate
Aa, geçiyormuş bakın artı 1'e direkt. 108, 148, 117, yani 11'e 15 olacak. Çok fazla fark etmiyor arkadaşlar. Bunu direkt emdireceğiz bunu.
effects in various elements and create a
Arkadaşlar bugün tamamen farm'a ayırabilirim zamanımı. O yüzden iki açmalık şöyle orta boy bir tane altın balık sandığı alacağım. İçerisinden eğer ki bir kahramanlık madalyası çıkarsa, ki 24 saatlik çıkıyor, çok güzel olur. Umarım o parayı harcadığımızda değecek ve çıkacak. O kadar da kolay değil çıkması ama yine de biz şansımızı deneyelim. O emiş kuşağımızı da gelin şöyle bir bonus emişi diyerekten 3 ortalamamızı bir getirelim. Hop. Hop. Evet. Evet, 3 ortalama 10-14, bir de %1 saldırı değeri.
Hi, me and Chris Linden are bringing you a track Holding On.
Yani işimizi görür. 3 ortalama 3 ortalamadır arkadaşlar. Hop koyalım şöyle.
I was really honoured to find out that Chris actually wanted to work An absolute wonder to work with.
İyi, güzel. 3 ortalamamız var artık. Şunu da açalım hadi birlikte. Umarım çıkartırız. Lütfen çıksın.
There's no surprise as to why he's huge tracks already.
Bir tane açtım. İki tane slota ihtiyacımız varmış.
So I obviously jumped at the opportunity.
Saldırı iksiri çıktı ya.
The track is very personal. It's about being stuck in a loop, living the same old life and being too afraid to take risks and accomplish more.
Bir de maymun yumurtası. Puh sana puh. Bir daha denesek mi?
I think this really resonated with Chris and led to us track.
Ya bugün gerçekten bir de Kızıl Orman'a gideceğim ya. Kesemem diye düşünüyorum ama bu parayı da harcamak.
I hope this song finds you, inspires you guys, and causes the same serendipity.
Ya pazar şartında şu an 20M falan var. Bu parayı harcamak bu şekilde hiç hayra alamet değil.
Thank you.
Ki çıkmayacağını düşünüyorum da diyemeyeceğim. 3 tane daha açacağım abi. 3 tane daha açacağım. İnşallah bu sefer çıkartacağız. İnşallah. At şunu. Basıyorum bir tane kötülük koma. Bir tane daha basıyorum. Havai fişek. Bir tane daha basıyorum. Arttırma kağıdı. Olmadı ya. Kötülük ama vardı sanki. Niye üstüne gitmedi bu? Depoda mıydı? Galiba depodaydı. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Vallahi yok. 15M var. Son bir kez deneyeceğim şansımı. O 6.5M'lik bir taneden alacağım.
Şuna şey atalım mı Efsun? Neye Efsun atalım abi? Belki saldırı hızı 8 gelir ama onunla gelmez. Gene bununla bir tane arttırma atalım buna. Saçma. Arttırma atmak saçma ya. Zaten sersemlik var. Düşük oran getirdiği için demir kaskı atalım. Ya da atmayalım. Gerek yok. Evet. 6.5 emlikten bir tane daha alıyorum. Basıyorum. Sen fasulyesi. Hadi bu da son olsun arkadaşlar. Hadi bu da son olsun. Yer yok lan. <laughs> Ne yapacağız? Ne atalım? Yılan derisini atalım. Şöyle aşağı inelim. Basalım abi. Siyah at. İsmi siyah at. Vay anasını. Evet arkadaşlar, kesmeye başladım. Şunlardan da bastım. Bunlardan vardı şeyde.
This is Danny You're now about to listen to my
Nesne Market deposunda. Onları da aldım abi. Bu şekilde eldiven düşürmeye çalışacağım.
Everything is a record about
Umarım, bu arada metni bulması bayağı zordu. Bayağı gezdim. Metni buldum ama sonunda.
just go and give it back.
Umarım şöyle bir 2-3 tane falan, en azından 2 tane eldiven kasabilirsem ki rahat kesebilirsem çok güzel olacak ama şu an 3K falan sallıyorum.
So guys, be strong, be blessed. All the best.
Şeyi de almadım bu arada, şebnemler aşırı pahalıydı. Onun yerine onu almayı denedik. Eğer şu an çıksaydı kahramanlık madalyası şu an 3.5 4 4K'ya yakın sallıyorduk ya. Keşke. İlk metnimizi patlatmak üzereyiz arkadaşlar. Tekrardan son slot olarak metnimiz slotlarını bize doğru gönderiyor. Fakat sıkıntı çıkmayacak abi. Umarım ilkinden eldiven alırız. Belki alırsak direkt gidebilirim ama gitmem. Birazcık keserim çünkü şu an rahat kestiğimi fark ettim. Zaten bize de gördüğünüz gibi eldiven falan atma niyeti yok gibi. Şöyle büyükleri alalım, lazım olur. Öfkenin zamanı da gelmiş olmalı arkadaşlar. Hop. Bu kadar tecrübesizken okuyamazsın dedi. Çünkü daha yeni tecrübeyi Lonca'ya verdim. Hadi bakalım. İkinci metnimizde patlamak üzere arkadaşlar. Tabii biz patlamazsak. Umarım biz patlamayız da o patlar. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum, patlayacağız yoksa. Evet. Cesaret pelerini görüyorum. Başka da bir şey görmüyorum. Bakalım üçüncü metnimizden ne elde edeceğiz? Artık bir eldiven atsın da gidelim buralardan. Evet, bir eldiven alınca gideceğim arkadaşlar. Çok uğraşmak istemiyorum çünkü burada. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir tane eldiven ver oradan bize. Bir tane eldiven ver. Evet. Hem de direkt bana attı ya. Direkt bana attı. Sağ olsun. Teşekkür ederim kankam. Şu an düşünce nedense birazcık daha düşüresim geldi. Sizin de olmadı mı öyle? <laughs> Beyler şimdi öncelikle şu kolyeyi artı 5'e deneyeceğiz. Evet, tekrardan artı 3'e düştü. Çok güzel. 2 tane kutsamam vardı zaten. Ayrıca 66 tane çiçek tohumu var. 4 tane okey setini de oynayacağım şimdi. Bir şeyler çıkıyor. Çıksın. Hepsini bir açalım şöyle. Hadi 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 hadi. Şimdi şunları açalım.
Kendin küçük maymun yazmışsın. Ben açınca niye çıkmıyor? Açmıyorum lan. Şimdi iki tane bundan gelir, iki tane bundan gelir, üç tane bundan gelir, bir tane bundan gelir. Tamam. Şimdi bu kutuları açalım. Bakalım içerilerinden ne çıkacak. Evet. Başladık yine. Hadi bunu açalım ilk. <laughs> Maymun yumurtası. Hop. Oo, hiç fena değil. Ya, bıktım artık ondan da. Evet. Tekrardan başladık. Başladık. Ne atayım? Ne atacak? Ne var burada? Kırmızı kurt ruhu. At ya kırmızı kurt ruhunu, ne olacak? Şöyle yapalım. Açalım bir tane. Bas bunu ya. Bunu buraya alalım. Bir tane daha basıyorum. Hafif. Bundan kötü şeyler çıkıyor arkadaşlar. Buraya atayım, birisi kessin üzüntü metnini. 3 tane ayçiçeği kutusu var. Şefte. Bu ne abi ya? Şöyle can iniyor mu artık? Bineğe binince. Eskiden can... Ha inerdi aynen. Ha <laughs> binek zaten can veriyor pardon. Şöyle bir tekrardan hop. Tekrar bunu bir atalım. Hop. Atılmıyor mu bu? Puh sana be. Bu da atılmıyor zaten. Şimdi ne atalım arkadaşlar? Hadi seni de atayım ya. Sonuncuyu da açıyorum. Ayşe. Bundan zaten vardı. Ha yok. Nergizmiş o. Bu ne veriyor? Savunma değerini 12 saat boyunca arttırır diyor. Şimdi merak ediyorum. Bastım. Başarısız mı oldu? Puh sana. Bunu bastım. Ananın nikahı ne oldu? X bonus %5. Bir daha bastım. Ha başarısız.
Hello, my name is Aaron, and you're listening Alpha My track from the album is a word to describe something that moves It's usually used for and other <laughs> creatures like that.
Güzelmiş lan. Savunma falan veriyor arkadaşlar. İyi, sevdim bu işi ben. Şu envanteri bir toplamam lazım arkadaşlar. O yüzden şu koridoru açacağım abi. Çok yer kaplıyor ya. O da niye açmıyor? Puh sana ya. Harbiden mi?
And used it as a metaphor to describe my track, which is about
Saçmalık. Her açılan şeyi eklemişler. Sanki bunlar bir şey yapacak.
a better version of yourself.
Ne çıktı?
So that sort of track has a very uplifting feel and also kind of acts of how far I've come with my music.
Yontulmuş yontulmuş çıktı. Ejder ateşi arındırma. Okey. Şuradan başlayalım.
I hope you all enjoy.
Geçti. Geçmedi. Hadi lan. Bakayım şuradan bir çıkar. Tüh sana be. Bir tane antika çıkartabilirdik geçseydi. Aa varmış zaten. İyi, bir tane antika deneyebiliyoruz. Umarım geçiririz de satarız. Para ediyorum bilmiyorum şu an ama. Yakut zaten geçmeyecek. Yakut geçer mi hiç? Ha bir tane geçti. Sen de geç lan. Aa geçti. Bu başka yok olsun. Antikaya doğru gidiyoruz işte. Yeşim deneyelim abi. 35 level çar var. 41 level çar var. Onlarla da kor görevlerini yapacağım arkadaşlar. Günlük bir 15 tane falan kor kasmayı düşünüyorum. Oo buradan da bir tane antika çıkabilir. Şunu basalım. Şunu basalım. Hop buradan çıkmaz. Şunu bas. Geç lan. Geçmedi.
Şu arkadaşlara basalım. Hop. Güzel. Haydi hocam. Çok güzel. Buradan da bir antika çıkabilir arkadaşlar. İlk antikamı deniyorum. Yanıyor. İkinci antikamı deniyorum. Geçiyor. Güzel. Sen de geç be hocam. 3'te 2. Çok güzel arkadaşlar. İki tane antikamız var. Bunlar ne kadar ediyor bilmiyorum. Neydi o? Ha, yeşim. Aslında bir tane daha çıkartıp şey deneriz değil mi? Aynen aynen. Kalsın bunlar arkadaşlar. Bakayım. 1 won 20 emmiş bu. Bu da 81 eme koymuş bakın. 2 won falan yaptık yani 2 dakikada. Güzel güzel. 2 won olmasın 1.5 won olsun. Sonuç olarak yaptık. Buradan büyük ihtimal gümüş alacağız arkadaşlar. 5, 6, 7. Hop. Evet, buradan gümüş aldık. Ama çok yaklaşmıştık. Bu sefer gördüğünüz gibi altın aldık. Aa, niye öyle renkli gösterdi 300'den sonra? Pardon pardon arkadaşlar, 400 yapmamız gerekiyordu. Bu üstüne geliyor mu? Geliyor. Bir önceki bronz geldi. Arkadaşlar eller kötü geldi. O yüzden 3 tane şu an gümüşümüz var. Hadi bunları da açalım. Genç Pet kitabı. Ölümcül gücün yüzüğü. Aa, 10 canavar falan veriyor. Hop. Abi çok iyi. <laughs> 10 canavar, maksimum HP, maksimum SP, %30x. Sura Şaman Likan yani çok da lazım değildi ama olsun, 10 canavar veriyor arkadaşlar. Güzel. Keşke böyle şeyli olsaydı bu böyle hani %30 ataklı falan filan. Olsun. Olsun. Arkadaşlar pazar çarında 34M kazmışım. Şimdi onu aktaracağım. 34M'i. Ayrıca tekrardan pazar kuracağım. Yani bu para nereden geldi diye sorarsınız. O yüzden gösteriyorum. Şunu söyleyeyim. Ben yine maymun yumurtası kurmuştum arkadaşlar. 1.749'dan koymuştum. Gitmiş. Bu sefer 2'den koyacağım. Bakalım bunlara gidecek mi? Arkadaşlar kor kasmak için günlük 35 lira çara verdim. Bundan sonra 41 lira çara vereceğim. Fakat gerçekten çok iyi oldu. Çok hızlı kesiyor abi. Şunda 10 delici var. Bunda 10 delici var. Bunda 8 kritik var. Efendime söyleyeyim daha başka var mı bilmiyorum. Evet, şunda 1 kritik var. Gayet çok rahat kesiyoruz. Eldiveni de takıyorum. Muazzam şeyler düşüyor. Aslında keserken de eldiven taksam güzel olur. Güzel şeyler düşürürüz ama boş ver. Şimdi arkadaşlar karakterdeki iki çarla beraber şu anda kasmış bulunmaktayım 10 tane kor. Ayrıca şöyle bir sandık düşürdüm. Deniz kızı sandığı ama deniz kızı anahtarıyla açabilirsin diyor. Şöyle itemlerimi bir giyeyim. Tamam, ne eksik, şu eksik, şu eksik. Okey. Bir tane gümüş okey yaptım ben çarlardan. Ne çıktı? Bu arkadaş çıktı. Tamam. Buradaki bitmiş mi? Bitmemiş ama bitmek üzere. 10 tane koridora konusumuzu açalım bakalım. Buradan da bir şeyler çıkartabilecek miyiz? Simyacı. Şu an verecek mi? Yarın yine gel diyor. Ejderha taşı arındırma.
Bakalım. Evet, bir tane geçti. Başka var mı? Yok. İki tane var. Geçirdik. Bir tane daha gelirse, bir tane daha gelirse antika çıkartma şansımız var. Güzel Yakut'tan. Bir tane geçti. Hop, bu arkadaş geçmedi. Safir deneyelim. Geçti. Daha fazla yok. Grena geçmedi. Geçseydi vardı. Onyx geçmedi birincisi. İkincisi de geçmedi ama vardı yani. Gidebilirdi antikaya kadar. Antikalar duruyor arkadaşlar. Satmayacağım dediğim gibi. İnşallah bir şey çıkartırsak efsanevi yapıp kendimiz takacağız. O set bonusunu falan filan alacağız inşallah. Ha bu arada durun, durun, durun. Bir tane hava kılıcı BK düşürdüm şansıma. Ha. Onu bir okuyalım. Başarısız. Bir tane de kılıç cermemi düşmüştü. Onu okuyalım. Başarısız. Öfkenin zamanı gelmiş mi? Yok. Gelin bir de bir tane ok dişi verelim. 3 tane ok dişi düşürdüm çünkü. 3 tane ok dişi düşürdüm çünkü. Çünkü değil. Bu arada ok dişi kaç tane kalmış acaba? Biyolog görevleri 3 tane topladım diyor. Daha 7 tane var. Şimdi arkadaşlar efsane bir kumarla karşınızdayım. Evet, sesim biraz geriden gelmiş olabilir biraz önce. Kusura bakmayın. Şöyle Ejderha Bekçisi sandığı alacağım. 23.999.999'dan. Ve bir tane açacağız. 24M verdik. Bakalım bize 24M verecek mi? Merak ediyoruz tabii ki de. Merak etmeye devam ediyoruz. Basıyoruz arkadaşlar. 10M verdi ya. 10M verdi. Bir tane de kırmızı inci verdi. Hiçbir boka yaramaz. Çöp. Hepsi çöp. Hepsi. Tüh. Olsun. 22M oldu. Ya şu an para kasabiliyorum diye yapıyorum. Yeni bir pazar kurdum. Buna da Kraliçe Meleği alalım. Şurada 22 M vardı aynen. Ejderha Bekçisi de burada 22'miş. Tüh ya. Ejderha Bekçisi yok sandım. Hadi birini de Meleği açalım ya. Meleği açalım hadi. Hadi bakalım. Eskiden bununla çok kar ettiğim olmuştu arkadaşlar. 10M çıktı yine. Bari çıkan betalar işimize yarayacak betalar olsaydı. Olsun. Olsun, yapacak bir şey yok. Hayırlısı. Bu videolukta bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ama durun. Ben bu parayı bitirmeye biraz meyilledim galiba. Şöyle bir tane de hadi Razor sandığı atalım.
Yo yo, I am This is my brand new It's the official for The Floor is Lava.
6M'den. Karanlığın sandığı. Duygu çantası.
So let me know what you Enjoy!
Selfie duyguları eklendi. Ama kullanamayacağız. Bunu da açalım. Evet, çöp. Bay bay.